Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz gayrimenkul danışmanı Mehmet İdemen. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben e, altmış dokuz doğumluyum. E, evliyim. Aslen makine yüksek mühendisiyim. dokuz seneden beri de gayrimenkul e, sektöründe çalışıyorum. E, daha evvelden çeşitli yabancı firmalarda e, böyle hem mühendis kadrosunda hem de yönetici kadrosunda da bir dönem çalıştım. Sonradan kesinlikle hani bir tesadüf ama güzel bir tesadüf diyebilirim.
Tabii.
Bu gayrimenkul e, sektörüne girdim. İyi bir firmada iyi bir başlangıç yaptığımı düşünüyorum. Gerçekten e, şu anda dokuz seneden beri, Mart iki bin on dörtten beri, yaklaşık dokuz seneden beri de bu işle uğraşıyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Gayrimenkul sektörü ülkemizin lokomotif sektörlerinden biri. Çok canlı bir sektör.
Evet.
Tesadüfen dediniz ama bu sektöre girişiniz tam olarak nasıl gerçekleşti? Bir kırılma anı yaşandı mı?
Ee, aslında ilk gayrimenkul işiyle e, şöyle tanıştık. Tamamıyla bir ilandan bir e, iş değişikliği sebebiyle hani bir boşluğum oluştu. Şu anda mevcut çalıştığım firmaya aslında gittim. Kendileri de personel arıyordu. Yani bir çalışacak bir gayrimenkul danışmanı arıyordu. Ben kendilerinde değil, o zaman firm, o firma da yeni kurulmuştu. iki bin yedi yılından bahsediyorum.
Evet.
Şimdiki çalıştığım Remax Ahenk yani.
Ne güzel.
Ee, orayla gittik, görüştük. Fakat o dönemde de hakikaten yine kısa, dediğim gibi kısa dönemli bir iş e, boşluğum mevcuttu. Tekrardan beyaz yakalı olarak, maaş olarak çalıştım ama hep aklımda kaldı orada tanıştığım insanlar. Kısmet iki bin on dörtte e, nasip oldu. Ondan sonra iki bin on dört yılında başladım. E, gerçekten çok güzel şey, ilk senelerde beni eğittiler ya da ben de artık herhalde bilmiyorum, işi de sevdim diye düşünüyorum.
Evet.
dokuz seneden de beri aynı firmada aynı işle uğraşıyorum.
Şahane, istikrarlı, ne güzel.
Teşekkür ederim.
Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz? Ne tür projeleriniz var?
Biz, e, biz genelde firma olarak e, gayrimenkul, herhangi bir gayrimenkulün e, kiralanması veya satılması, yani pazarlanma sürecinden başlıyoruz. Eğer satılıyorsa, yani satış işlemi de mevcutsa satışından tapu işlemlerinin bitimine kadar, yani bu başlangıçtan, yani pazardan tutun satışın bitimine kadar bütün süreçlerde satıcıya ve aynı zamanda alıcıya o süreçler içerisinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi malum her şey özellikle şu son bir buçuk senede zaten elektronik hale geldi.
Evet, hep dijital.
Yani evet, biz tabii bu konularda özellikle çoğu müşterilerimiz bu konulardan bir haber veya çok fazla yeterli bilgisi mevcut olmuyor. Biz burada onlara destek veriyoruz. Pazarlanma sürecinde özellikle Her gayrimenkul için tabii farklı olmak üzere izlediğimiz pazarlama süreçleri mevcut. Bunları yönetiyoruz. Başarılı olduğumuzu da düşünüyorum zaten. Ee, özellikle bu konularda yardımcı olmaya gayret ediyoruz.
Ne güzel. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Şimdi tabii Türkiye'de gayrimenkul sektörü ve hani emlakçı diye tabir ediliyor. Hani çoğu insan öyle biliyor. Ee, ben kendimi gayrimenkul danışmanı olarak adlandırıyorum aslında. Bu nedir fark? Biz biraz daha işin arka tarafına bakıyoruz. Biraz daha işin teknik ve e, alıcı ve satıcıyı riske sokmayacak bu alım ve satımlarda, süreçlerde müşteriyi İka, e, müşteriyi ikna etmeye çalışıyoruz ve onları yönlendirmeye çalışıyoruz. Bu arada müşteri derken hem alıcıyı hem satıcıyı kastediyorum.
Hı hı. İki taraflı tabii danışanlarınız.
Evet. Burada bizi ön plana çıkartan nedir? Kendi adıma biraz da konuşayım. Ben şahsen e, bizim mesleğimizde en önemli husus bana göre güven. Yani insanların size güvenmesi lazım ki gayrimenkul sektöründe özellikle işler devam etsin, süreç ilerlesin.
Tabii.
Çünkü bizim mesleğimizde maalesef hani isim veya herhangi bir şekilde yönlendirme yapmayacağım ama istismara açık, maalesef istismara da açık bir sürü e, olaylar da gelişebiliyor.
Hı hı. Çok. Tabii.
Bizim için önemli olan güvenilir olduğumuzu, güven vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve bunu da başardığımı zannediyorum. Eğer dokuz seneden beri de bu işi eksiksiz, hatasız yapabiliyorsam, hatta gayrimenkullerini pazarladığım insanlarla, belirli platformlarla karşılaştığımızda hala gülerek sohbet ediyorsanız ve insanlar sizi iki üç sene sonra bile olsa aradıklarında böyle güzel bir ses tonuyla size döndüklerinde demek ki biz doğru yoldayız diyoruz yani.
Ne güzel. Tabii ki.
Ben kendimi bu şekilde birazcık ayırmayı düşünüyorum açıkçası.
Çok güzel. Bu şekilde zaten ilişkiler uzun vadeli oluyor. Değil mi? Sizi beğeniyorlar yaptığınız işleri, sizi tavsiye ediyorlar, referans veriyorlar.
Evet.
Fakat bazı firmalar var ki günü kurtarmaya çalışıyor. Yani ben yüklü bir para kazanacağım, e, sonra ne olursa olsun ben paramı alayım diyenler de var.
Evet. Gerçekten öyle. Hatta bizim şöyle bir şey söyleyeyim. Yani burada bizim mesleğimizde ilk aşamada kazanacağınız paralar tabii yani matematiksel olarak baktığınızda belki çok güzel görünüyor. Ama inanır mısınız, para kazanmaktan daha önemli bir husus daha var bizde. O da güven kazanmak.
Tabii ki.
Çünkü gayrimenkul bir kere alıp satıyorsunuz.
Hı hı.
Aynı bu altın <laughs> yumurtlayan tavuğu kesmek gibi.
Tabii.
Biz tavuğu beslemeye gayret ediyoruz.
Evet.
O tavukları <laughs> çoğaltmaya çalışıyoruz. Hani nasıl böyle...
Tabii yumurtalar gelmeye devam etsin.
Evet. Bunu tabii kötü anlamda değil. Yani kimse yani böyle tavuk anlamında e, adlandırmak istemiyorum ama bizim için önemli olan o insanlar zaten çok kıymetli.
Tabii ki. Estağfurullah. Yani bir metafor bu.
O insanlara e, yön vermemiz çok önemli. Doğru bilgiyi vermemiz çok önemli.
Hatta benim kart vizitimde şöyle e, bir yüzünde isim, soyad, fotoğraf.
Hı hı.
Arka tarafında biliyor musunuz sadece telefon numarası ve şöyle bir cümle yazar. Değerli olan sizsiniz diye bir ibare vardır.
Ne güzel.
Bu benim için çok kıymetli bir ibare. Çünkü hakikaten yani o kartı verdiğiniz kişiye hakikaten değerli olan insanın kendisi. Yani gayrimenkulün bir değeri yok. Çünkü belki biz sizinle bir iş yapabiliriz veya sizinden yapmaya da biliriz. Belki siz bana bir soru sorarsınız, cevap verin, benden memnun kalırsınız ama benim için şurada kazanç şudur. Eğer siz benden memnun kaldıysanız, siz benden memnun kaldıysanız ben eminim ki sizin akrabalarınıza, kuzeninize, yakınlarınıza beni bir şekilde tavsiye edeceksinizdir.
Hı hı. Evet. Tabii.
Zaten mesleğimizin aslında en önemli kısmı bu. Ben en çok bunun üzerinde duruyorum.
Kesinlikle.
Bu işi yaparken hatta gayrimenkulünü satmak isteyen insanlar da geliyorlar.
Hı hı.
Gerçekten ofisimize geliyorlar veya işte sosyal ortamlarımızda görüyoruz. Çoğunlukla demeyeyim ama yüzde elli diyeyim. Yani bazı insanlar ya diyorum ben, sen bu gayrimenkulünü satma ya da bunu satarsan ne yapacaksın? Bunu lütfen bu şekilde yapma. Böyle satış, o bu satış olduğu vakit belki diyorum ben hani çocuklarımın okul paralarını hemen karşılayacağım. Çok güzel para kazanacağım ama sen mutsuz olduğun vakit bu bana huzur vermez.
Doğru.
Ve inanın, inanın çünkü hayır bu çok önemli.
Etik değerler.
Çünkü o onu biz doğru yönlendirdiğimiz vakit o insanı ya da o firmayı diyeyim ben size, e, o sizi asla unutmuyor.
Tabii. Kesinlikle.
Çünkü biraz da Türkler duygusallık daha ön plandadır.
Var, var.
Akdeniz'e yaklaştıkça bu çok artıyor kesinlikle. Ben e, bunun çok doğru olduğuna inanıyorum. Tabii işimizde profesyonel şart ama az da çok hani şöyle söyleyeyim muhallebiye böyle serpilen tarçın gibi biraz duygusallık da koymamızda yarar var diye düşünüyorum.
Tabii. Var. Kesinlikle. Yani empati, değil mi? Karşı tarafı anlamak.
Kesinlikle öyle.
Peki bu mesleği yapmak için bu güvenilirlik dışında farklı hangi özelliklere sahip olmak lazım?
Evet.
Tavsiyeleriniz nelerdir?
Benim yani tavsiye anlamında şunu yaşıyoruz. Bizim mesleğimizde bana göre en eksik, yani aslında Türkiye'de demeyeyim ama tabii bir de işim gereği bir sürü Türkiye'de sadece İstanbul'da değil, farklı lokasyonlarda da ekspertiz için gidiyorsunuz, gayrimenkulü görmeye gidiyorsunuz.
Hı hı.
Keza bu arsa da olur, büyük bir fabrika da olur, hastane binası da olur veya yirmi beş metrekare bir dükkan da olur. Bizim en büyük, e, bu işi yapabilmek için bence en önemli şey bilgi. Yani teknik donanımınızın, ben kendi adıma söylüyorum, bana göre çok yüklü olması lazım. İmar kanunlarını çok iyi takip etmeniz lazım. Hatta bir gayrimenkul diyelim ki pazarlayacaksınız. Eğer gelir vergisine tabi ise satış esnasında O gayrimenkulle alakalı doğabilecek vergileri bile oradaki bir muhasebecinin yerine sizin o bilgileri vermeniz lazım. Çünkü siz ilk tanıştığınız bir insana ne kadar çok net doğru bilgi verirseniz ve o insanı beslerseniz o insanın size güveni çok daha fazla artıyor. Ben bilgi fakat çok böyle mübalağalı olmayacak. Yani düz, net olacak. Ben biraz da yapı olarak analitik bir insanım. Hani ne çoğu ne azı ama doğru olan neyse onları, evet, şeffaf olmanız zaten çok önemli.
Şeffaf olacak.
Mübalağa etmeden doğruyu çok e, net bir şekilde ifade etmeniz lazım.
Hı hı. Evet, yani olmayacak işe olmayacak demeyi de bilmek lazım.
Çok yaptım onu. Ya bunu niye böyle yapıyorsun? Bence bunu böyle böyle yapma mı? Gel bak bunu böyle satma ama böyle böyle yaparsan senin çocukların var diyoruz ya da işte bak böyle böyle akrabaların var.
Hı hı.
Belki o gayrimenkulden bu insanlar da yararlanacak. Bence çok fazla duygusal düşünüyorsun.
Hı hı.
Bunu böyle yapma. Ama diyorum illa yapmaya karar verirsen hani bilmiyorum karar senindir diyoruz.
Tabii.
Sonradan böyle bir müddet geçiyor. Böyle dört gün, beş gün geri dönüşler oluyor genelde.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz. Ya biz o anda galiba böyle düşünmüştük ama siz iyi ki de böyle söylemiştiniz. Ve inanın o insanların referansıyla size geri dönüşler oluyor. Ha bu bazen bir ay da oluyor, bazen bir buçuk sene de oluyor ama benim yapım genelde e, insanları çok fazla unutmuyorum.
Tabii. Ne güzel.
Yani hani is, isimleri unutuyorum ama <laughs> dürüst olayım ama e, ses tonlarından özellikle telefonla konuştuğunuzda veya simayen karşı karşıya geldiğimizde hatırlayabiliyorum.
Kendisini, hı hı, hatırlıyorsunuz. Hı hı.
Bu çok önemli.
Kesinlikle. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Fakat programımızın sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, şunu söyleyebilirim. Bizim e, bu mesleği eğer yapmak istiyorsanız e, kesinlikle sabırlı olun ve sürekli okuyun. Yani bu işle alakalı olabilecek sektörle alakalı teknik olarak tapu sürecinden tutun imar kanunlarına kadar her şeyi okumanız lazım. Eğer bir satıcı <laughs> olacaksanız, bir mülkünüzü satmak istiyorsanız veya almak istiyorsanız kesinlikle pazarlama e, faaliyetlerini doğru olarak anlatan ve gayrimenkul için nasıl bir pazarlama tekniği e, yürüteceğini e, o firmaya veya çalışacağınız gayrimenkul e, danışmanlarına muhakkak sorun.
Ne güzel. Bugünkü konuğumuz gayrimenkul danışmanı Mehmet İdemen'di. Efendim katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim kabul ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.